Fedakarlık yapma zamanı diyorsunuz. Herkes sizin 1 Ekim itibariyle mecliste olup olmayacağınızı merak ediyor. Aslında galiba yarın toplanmanız gerekiyordu ama çarşamba gününe toplantınızı ertelediğiniz haberini aldık.
Doğru, doğru Sayın Payız.
Neden? Niye bu erteleme? Nerede tıkanma var? Fikir ayrılıkları mı var? KCK'dan gelen eğer meclise giderseniz, yemin ederseniz bunun yaptırıma Kürt davasına ihanet etmiş olursunuz gibi açıklamalar vardı. Doğru mudur? Neden ve gidecek misiniz meclise? Yemin edecek misiniz?
Sondan başlayalım. Birincisi KCK'den giderseniz ihanet etmiş olursunuz, giderseniz işte başınıza şunları getiririz gibi tek bir açıklama, tek bir mesaj, mail bugüne kadar hiçbir arkadaşımız almamıştır. Bu tümüyle asparagastır. Böyle bir şey yoktur. Tam tersine bugün okuduğumuz kadarıyla KCK'den yapılan bir açıklamada biz gidişlerine negatif bakmayız, olumsuz bakmayız gibi bir açıklama olduğunu arkadaşlarım bana ilettiler. Bu arada savaş uçakları sınır ötesi harekat için buradan sürekli havalanıyorlar. Seste bir problem olabilir. Böyle bir tehdit ne şahsıma, ne arkadaşlarıma, ne partime yönelmemiştir bugüne kadar Sayın Payız.
Devam edelim.
Ama hani tehdit olmamış mıdır dersiniz? Vallahi savcıdan, polisten, efendim sivil bilmem ülkücüsünden, herkesten tehdit almışızdır. Ama bugüne kadar biz KCK'den tehdit falan almadık. Kamuoyunun bunu bilmesinde fayda var.
Peki bu KCK, evet.
İkincisi biz parlamentoya gidişle ilgili bugüne kadar halk toplantıları, sivil toplum örgütleriyle görüşme, parti teşkilatlarımızla tartışma, bütün bu süreçleri büyük bir ciddiyetle, olgunlukla yürüttük. Yani mesele BDP grubunun meclise gidip gitmeme, yemin edip etmeme meselesi olarak teknik bir mesele olarak ele almadık.